Muharrem İnce'den emeklilikte yaşa takılanlar mesajı. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu Başkanı Gönül Boran Özüpak, Başkan Yardımcıları Arzu Lastikçi ve Alper Özüpak'ın da aralarında bulunduğu heyet, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'yi ziyaret ederek Maltepe'de on beş Mayıs'ta gerçekleşecek Emeklilikte Yaşa Takılanlar mitingine davet etti. Ziyaret sonrası Muharrem İnce şunları söyledi. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu Başkanı Gönül Boran Özüpak ve yönetimini Memleket Partimizde ağırladık. yirmi iki yıldır emeklilikte yaşa takılanların hakları gasp ediliyor. Emekçilerin boğazından ellerinizi çekin artık. Bu mağduriyet acilen giderilmelidir ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.